Evet, anneyi öptün.
Evet.
Eski bisikletten zili alıyoruz. Yeni bisikletimize takıyoruz.
E benim
Devrana yapalım, sana yenisini alırız.
şimdi mi?
O zaman eskisini sana takalım, Devran'a yeni alırız. Hangisi?
Bana ne alsak?
Hangisini yapalım?
Bana yeni alalım ama şimdi gidelim.
Şimdi zil almaya mı gideceğim ben sana?
Hı hı.
Bisiklete.
Evet.
Yok, aşağı depoya ineceğiz. Eski bisikletten yeni bisiklete zili takacağız.
Tamam ama ben bir şey oynayacağım.
Dışarıda da bisiklete binersin.
Tamam.
Üzülme.
Üzülmeyeceğim ki zaten.
Sana yeni alacağım ben.
Zaten o zil kötüydü.
Evet.
Ama bak eski bisikletimde şöyle bip bip diye bir şey vardı ya, onu almayın çünkü o hemen kırılıyordu.
Şu an yapmamız gereken bir şey var. Tornavida.
Tornavidamızda yok.
Nasıl yok?
Yok ki bulamayız. Ana var ben.
Takım çantasını alıp mı geldin?
Evet.
Güzel.
Bekle. Şimdi açayım ben bunu.
Aç ama yavaş. Tamam.
Ben alayım mı? Bize gerekli olanı bulayım.
Başka takım çantasında ne var? İşte tornavida. Bu bizim işimizi görür.
Bu
O lazım olur mu? Düşünüyorum. Zil için. Olabilir. Alalım yanımıza. Tut elinde. Tamam.
çekiç.
Yok, çekiçe gerek yok. Bak şunun kapağı açıldı. Tamam, bunlar burada kalsın. Hadi gidelim. Depoya gidelim.
Tamam. Bundan alacağız mı? Şöyle.
Ya o bir şey için lazımdı. Evet, koltuklarımız var ya, dönüyordu bizim. Yeni bisikletin koltukları dönüyordu. Anahtarları da alalım. Anahtarları da alalım.
Anahtarlar.
Ona gerek ver onu da. Tamam.
Tornavida gerekli mi?
Al sen bunları. Tornavidaya gerek yok. Hadi gidelim. Gidelim Onur depoya. Ben asansörü çağıracağım. Asansör ikiye gelecek. Biz sıfıra depoya ineceğiz.
Evet. Baba sana bir şey söyleyebilir miyim? Ben aşağı ince bisikletleri koyacağım dışarı abiminkini. Sen de sonra ayarlarsın.
Tamam, bisikletleri dışarı koyalım.
Evet, bastım.
İnemedik. Bisikletleri, abinin bisikletini ve eski bisikleti dışarı çıkar, tamam mı?
Evet. Tamam.
Al da gel depoda.
Bisiklet galerisi gibi bir baksana Onur. Bir poz ver, oradan resim alayım ben.
Efendim? Hayır.
Yok, resim alacaktım. Dışarıdan mı alayım? Şu zili bak arkadaşlar. Bu bizim eski bisikletimiz. Bu zili sökeceğiz. Değil mi Onur? Hangisine takacağız?
Abiminkine şu.
Şu bisiklete takacağız.
Ben de buna bir tur binebilir miyim?
Binebilirsin. Onur'un bisikletine de sonra ben alacağım. Ona yenisini alacağım tabii. Bu eski bisiklet Devran olduğu için bunun zilini Devran'a takmamız gerekiyor.
Evet. Hı hı. Şey, bunu ben de çıkarıyorum.
Bunu koydu. Şimdi diğer bisiklet almaya gitti. Onur gelsene. Geri geri mi çıkarıyorsun?
Hı hı. Allah.
Oo, düşürdün. Yardıma ihtiyacın var mı?
Hı hı. Bunu çıkartmak zor.
Tamam, bekle. Dur ben kaldırayım. Bekle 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 bekle.
Ah.
Aa, elin sıkıştı mı? İyi misin?
İyi.
Elin mi sıkıştı?
Hı hı.
Bunu geri geri çıkarırsan çıkaramazsın işte, zorlanırsın. Bu bisikleti döndürmen gerekiyor aslında. Sen aldın mı?
Önce
Tamam, geç. Tamam, bisikletlerimizi çıkarttık. Önce tornavidayı eline al.
Tamam.
Şu altta yıldız var, tamam mı? Bu yıldızdan çevirmeye başla. Ben bisikleti tutacağım. Çevirebiliyor musun? Tuttum ben. İşte öyle. Aferin. Çevir, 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 çevir. Aferin Onur. Bak sallanıyor. Çevir. Çevir.
Sak döndürüyorsun ama.
Tamam. Çıktı mı?
Çıkıyor.
Çıktı. Evet, devam et, devam et. Bu zili diğer bisiklete takacağız. Çek al şimdi onu. Tamam. Zili de al.
Zil nerede?
Sen o vidayı bana ver.
Ha, zil nerede?
Şurada. Çıkar onu.
Hı hı.
Tamam. Şimdi şuna takacağız. Bu senin bisikletin değil değil mi? Abinin bisikleti.
Evet. Kolaymış.
Tamam, onu da tak.
Buraya.
Evet. Ha, yönü doğru mu doğru. Bakayım. Zile bak. Zile oyna. Tamam. Al bunu vidayı da. Şimdi bu vidayı şuradan alttan takacaksın. Sıkıştıracaksın.
Bana vidayı versene.
Al bakalım tornavidayı.
Hangi tarafa çevireceğim?
Alttan, şuradan, şu alttan. Hı.
Hangi tarafa?
S- e, sağ tarafa.
Senin.
Yok, öbür taraf. Evet, sıkıştıracaksın şimdi, tamam. Biraz eğilmen lazım aşağıda. Aşağıdan bak. Tamam. Güzel. Sıkıştırıyor musun Onur?
Evet.
Oluyor mu? Evet, oluyor bak. Güzel. Devam et Onur. Sıkıştır. Sıktın mı?
Hayır.
Sık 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 sık. Yap. Bir de ben yapayım. Çok güzel. Sık. Biraz daha sıkıştır. Onur Usta.
Efendim?
Çok güneş var değil mi?
Evet.
İşimiz bitti mi?
Bekle bitiyor.
Zil hazır mı? Nasıl?
Hazır.
Hazır. Tamam, o bisikleti biraz da koltuğunu sıkacağız onun. Diğer anahtarlar var ya, ha, onları al gel. Şu koltuk sallanıyor bak. Sallandığını göster. Aa, şu bisikleti içeri götür önce.
Ne?
Götür, o bir çıksın aradan. Ver onu bana.
Al tut.
Bisikleti aldığın yere geri götür.
Bak ben gelene kadar bir şuradan göstereyim.
Döndür. Onu depoya koy. Ama bu sefer düşürme, tamam mı?
Ama
Şimdi bununla koltukları sıkacağız. Şu benim koltuk da sallanıyor. Bak göstersene bir bunu. Sağ sol yap bunu. Sağ sol yap. Sen yapamadın. Bir tut. Anahtarları al gel. Benim koltuğu da sıkayım ben.
ben sıkayım.
Koş. Getirdin. Tamam. Şu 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 şurası bak.
Neredesin?
Şurası var ya.
Hı hı.
Burası sıkılacak. O ona küçük geldi. Bir bakayım.
Hı. Bir büyüğü de var. Bir büyüğü de var.
Var mı? O nasıl?
Oldu.
Aa, o o. Bana doğru. Bana doğru çek. Çok güzel Onur. Aferin.
Bekle. Bir döndürdüm.
Döndürdün mü?
Azıcık bir döndürdüm.
Tamam. Bir daha döndür.
Senin tarafına mı?
Evet.
Bu taraf.
Evet. Aferin Onur.
Bir daha. Evet.
Azıcık bir büyük olsun mu?
Yok yok, iyi o. İşte bu. Aferin Onur sana. Diğer bisikletleri de yapalım. Aşağı yap. Yap yap yap. Sıkıştır.
Olmaz.
Oldu mu?
Bekle oluyor.
Tamam. Tamam tamam yeter. Anahtarları al gel. Diğer senin kimin bisikletiydi? Abinin bisikletini de yapalım. Sonra birkaç tur at bitirelim, hadi gel.
Tamam. Ben de.
Sanırım şuydu. Onları bırak oraya yere. Al. Bunun koltuğunu da sıkalım.
Ben.
Oldu mu? Oldu oldu. Tamam oldu oldu. Aferin.
Efendim?
İşimiz bitti. Zili değiştirdik. Koltukları ayarladık. Artık bu bisikleti de götürebilirsin.
Ben buna sanki binebilirim.
At bir tur bakalım.
Tamam bey.
Koltuğu yüksek.
Azıcık kısaltsak binerim.
Bir bin. Yüksek mi?
Hayır, bu bana göre.
Devran'ın bisikletine bindi. Çok sıcak var, gidelim mi?
Anam.
Gidelim mi? Fren yap, fren yap. Çok sıcak var, bisikleti yerine bırak hadi.
Tamam ama boynu değiştirdim.
Tamam, boyunu ben sonra ayarlarım. Git. Hadi bakalım. Ben de bunları alıyorum. Devran ile Onur kanalını izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Devran nerede diye sorarsanız biraz Devran hasta gibiydi. Bu videoyu Onur'la birlikte çekmek istedik.
İnşallah.